En basitinden en korkulanına kadar binlerce hastalığı çok basit el hareketleriyle gidermek ister miydiniz? O zaman sonuna kadar izleyin. Bugün sizlere kadim uygarlıkların binlerce yıl önce kullandığı mudralardan, yani el hareketlerinden bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere vücudumuzda yin ve yang enerjisi var ve belirli bir dengede olmak zorunda. İşte bu hareketleri öğrenerek iç ve dış enerjilerinizi dengeleyerek çok daha uzun ve sağlıklı bir yaşam sürebilirsiniz. Üstelik hareketleri yapmak çok kolay. Birçoğunuz uzandığınız yerden bile yapabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. İlk hareketimiz Gyan Mudra'dır. Gyan Mudra Sanskritçe'de bilgelik anlamına gelir ve benliğimizin evrenle birleşmesini sembolize eder. Bahsedilen benlik aslında ruhtur. Yani ruhumuzun evrenle birleşmesidir. Bu mudrayı uygulamak için işaret ve baş parmakları birleştirilir. Kişinin ruhu işaret parmağını ve evrensel ruh ise baş parmağı temsil eder. Dolayısıyla bu ikisini bir araya getirmek Gyan Mudra hareketini oluşturur. Şimdi bu mudranın nasıl uygulanacağını detaylı bir şekilde gösterelim. Öncelikle bağdaş kurarak huzurlu bir pozisyonda oturun ve avuç içleriniz yukarı bakacak şekilde ellerinizi her iki yana açın. Şimdi işaret parmağınızın ucuyla baş parmağınıza dokunun. Boşta kalan üç parmağınızı da mümkün olduğu kadar açık tutmaya çalışın. Her iki elinizde de bu mudra hareketini yaptıktan sonra bu pozisyonda en az yirmi dakika kalmaya çalışın. Bunu tek seferde yapmanız gerekmiyor. Konsantrasyonu sağlayamıyorsanız zamanınızı bölerek de yapabilirsiniz. Örneğin günde üç dört kere beşer dakikalık periyotlar halinde yapabilirsiniz. Bu hareketi artık öğrendiğimize göre şimdi size faydalarından bahsedebilirim. Gyan Mudra, bedeni rahatlatmaya ve meditasyonun temel ihtiyacı olan zihne odaklamaya yardımcı olur. Ayrıca stresten ve yaşadığınız dünyevi acılardan da kurtulmanıza yardımcı olur. Bu mudra kök çakramızı uyarır ve böylece gerginlik ve depresyonu azaltır. Ayrıca en bilinen faydalarından biri de sinir sistemimizi ve hipofiz bezimizi güçlendirmesidir. Bir sonraki mudramız Vayu Mudra'dır. Vayu Sanskritçe'de hava veya rüzgar anlamlarına gelir. Bu el hareketi vücudumuzdaki hava elementini dengelemeye yardımcı olur. Bağırsaklarımızda bulunan atık maddelerin neden olduğu zararlı havanın vücudumuzdan atılması gerekiyor. Vücutlarında aşırı boşluk yani hava olan kimseler için bu mudra çok faydalıdır. Vayu Mudra hareketi herhangi bir pozisyonda yapılabilir. İster otururken, ister ayakta, isterseniz de yatarken, bu hiç fark etmez. Kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız herhangi bir pozisyonda yapın. Şimdi hareketimize geçelim. Vayu Mudra el hareketi, işaret parmağının ucunun baş parmağınızın tabanına bastırılması ve baş parmağımızın işaret parmağının üzerine konulması ile yapılır.
Günde iki ya da üç kez on beşer dakikalık seanslar halinde toplamda kırk beş dakika yapmanız yeterlidir. Bu mudra stres, kafa karışıklığı, anksiyete, gaz, şişkinlik, kabızlık veya iltihaplı bağırsak hastalıklarının giderilmesinde etkilidir. Ayrıca el ve ayaklardaki soğukluklar, eklem ağrıları, cilt ve göz kuruluklarına da iyi gelir. Cildin erken yaşlanmasını önlemesi de bilinen özelliklerindendir. Üçüncü mudramız Prana Mudra'dır. Prana Mudra enerjiyi sinir sistemi ve diğer çakralara yayarak canlılığı artırır. Toprak ve su elementini artırır ve ateş elementini azaltır. Yorgun, bitkin ya da sinirli hissettiğinizde Prana Mudra kolayca uygulayabileceğiniz basit bir uygulamadır. Gelelim bu hareketin gösterimine. Bu hareketi uygularken yere ya da sandalyeye rahat bir pozisyonda oturun ve avuç içleriniz yukarı bakacak şekilde ellerinizi her iki yana açın. Şimdi ateş elementini sembolize eden baş parmağınızın ucunu, toprak elementini sembolize eden yüzük parmağınızın uç kısmını ve su elementini temsil eden küçük parmağınızın uçlarını birleştirin. Orta ve işaret parmaklarınız ileriye doğru bakmalı ve açık bir konumda olmalıdır. Bu mudrayı her iki elinizle de uygulayın ve bunu yaptıktan sonra birkaç derin nefes alın. Nefes aldıkça omuzlarınızdan bir yük kalktığını ve rahatladığınızı hissedeceksiniz. Bu el hareketini her biri on beş dakika olmak üzere günde üç kez uygulayın. Özellikle yorgun, stresli veya depresif bir ruh halinde olduğunuzda deneyin ama unutmayın, en iyi faydayı almak için mutlaka kırk beş dakika uyguladığınızdan emin olun. Prana Mudra el hareketinin kanser dahil olmak üzere birçok hastalığın tedavisinde alternatif tıp olarak kullanıldığını biliyoruz. Düzenli olarak uygulanırsa akciğerlerinizin çalışmasına düzenli olarak katkı sağlar, kalbinize enerji verir, vitamin eksikliği ve kronik yorgunluğu giderir. Kaslarınızda gelişen kramp adını verdiğimiz kas spazmlarına, vücudunuzun herhangi bir yerindeki uyuşuklukların giderilmesine de yardımcı olur. Vücudunuzda enerji, neşe, zevk, umut ve dayanıklılığı uyarır. Bağışıklık sisteminizin güçlenmesine yardımcı olur. dört numaralı mudra Apana Mudra. Apana Mudra, Apana Vayu'ya enerji verir. Prana yaşam enerjisi demektir. Vücutta farklı yönlere akan beş farklı prana vardır. Apana Vayu aşağı doğru akan enerjidir ve vücuttan atıkların ve toksitlerin atılımından sorumludur. Bu mudra karındaki enerji çakrasını dengelemeye ve bağırsak hareketlerinizi düzenlemeye yardımcı olur. Hadi bu mudrayı nasıl uygulayabileceğimize bir bakalım. Bunu uygulamak çok basittir. Yüzük ve orta parmaklarınızın uç kısımlarıyla baş parmağın ucuna dokunmak yeterlidir. Diğer parmaklarınız ileriye doğru bakacak. Bunu yaparken ellerinizi rahat bir pozisyonda bırakın. Sadece rahatlayın.
Bu mudra sindirim sistemi ve metabolizmanın korunması konusunda size fayda sağlar. İnsan vücudundaki üç büyük enerjinin dengelenmesine yardımcı olur. Apana Mudra ayrıca iç huzur ve uyumu da teşvik eder. Kadınlarda adet döngüsünün düzenlenmesine yardımcı olur ve doğumu kolaylaştırdığı bilinir. Beşinci mudramız Yoni Mudra'dır. Bu mudra aynı zamanda Sanmukhi Mudra olarak da bilinir. Yoni Mudra, yoga ve meditasyon uygulamaları sırasında yaşamsal beden enerjinizi kanalize etmek için bir araç olarak kullanılır. Bu mudra, içimize dönmek ve kendimizi deneyimlemek için beş duyu organımızın tümünü kapatmayı sembolize eder. Bu sanki anne rahmine geri dönmek gibidir. Bu nedenle Yoni olarak adlandırılır. Yoni Sanskritçe'de rahim anlamına gelir. Yoni Mudra'yı uygulamak için omurganız dik bir şekilde oturun ve kollarınızı açın. Dirsekleriniz omuzlarınızla aynı hizada olmalıdır. Daha sonra baş parmaklarınızı kulaklarınızın üzerine, işaret parmaklarınızı gözlerinize, orta parmaklarınızı burun deliklerinin kenarına, yüzük parmağınızı dudağınızın üzerine ve serçe parmaklarınızı ise dudaklarınızın alt kısmına girecek şekilde ellerinizi kapatın. Size ekranda gösterdiğimiz gibi yapmalısınız. beş ila on dakika bu pozisyonda kalarak bu süre boyunca normal tempoda nefes almaya çalışın. Bu çalışmayı sona erdirirken gözlerinizi kapatın ve ellerinizi yavaşça yüzünüzden çekerek her iki yandan kalçalarınızın üzerinde tutun. Yavaş bir şekilde hareket ederek iç dünyanızdan artık sıyrılın ve dış dünyaya geri dönün. Yoni Mudra diğer mudralardan farklı el hareketlerine sahiptir ve faydaları çoktur. Öncelikle zihninizi ve sinir sisteminizi sakinleştirir, iç ve dış enerjilerinizi uyumlu hale getirir. Bu mudrada duyu organlarımız devre dışı bırakıldığı için daha net düşünmeye teşvik eden derin bir meditasyon durumu yaşanır. Altıncı mudramız Linga Mudra'dır. Diğer adıyla ısı mudrası. Bu mudra vücudunuzdaki ısıyı artırır. Bu mudrayı kışın bile uygulasanız sizi terletecektir. Bu mudra vücudunuzdaki solunum yollarıyla ilgili enerjilerin dengelenmesinde oldukça etkilidir. Özellikle öksürük başta olmak üzere astım, alerji, sinüzit ve balgam gibi semptomların tedavisinde çok etkilidir. Bedenimizdeki ateş elementinin seviyesini artırır. Bu mudrayı uygulamak için ellerinizin tüm parmaklarını birbirine kenetleyin. Sağ baş parmağınızı havaya kaldırın ve sol baş parmağınızı ona sararak bastırın. Bu duruşu günlük yirmi ila otuz dakika boyunca yapabilirsiniz. Bu el hareketinin bir diğer faydası da zayıflamayı desteklemesidir. Bu hareket fazla yağların yakılımını kolaylaştırarak obeziteyi azaltır. Vücudunuzda üşüme hissi veya soğuk algınlığı varsa bu semptomları giderir ve bağışıklık sisteminizi düzenler. Yedinci ve son mudramız Viparita Karani Mudra'dır.
Bu Sanskritçe'de ters çevrilmiş eylem anlamına gelir. Bu mudra vücudun ters çevrildiği bir yoga duruşudur. Bu pozisyonun uygulanması için önce yere uzanmalısınız. Sırt üstü uzandıktan sonra kollarınızla beliniz hizasından bacaklarınızı dik bir açıyla yukarı kaldırmalısınız. Diğer hareketlere nazaran bu biraz zor olsa da yavaş yavaş vücudunuz alışacaktır. Bu duruş yaşlanmaya karşı çok etkili bir silahtır. Beden ve zihin düzeyinde enerji sistemlerinizi dengelemeye yardımcı olur. Kan dolaşımınızı artırır, baş ağrısı ve migrenin etkilerini azaltır ve en önemlisi hormonal denge sağlar. Gördüğünüz gibi modern tıbbın olmadığı binlerce yıl öncesinde insanlar bu kutsal hareketlerle iç ve dış enerjilerini dengeleyerek kendilerini iyileştiriyordu. Enerji sisteminize dokunun, sizler de farkı göreceksiniz. Bu hareketlerden bir ya da birkaç tanesini belirleyin ve günlük rutininiz haline getirin. Sonuçları da bizimle paylaşmaktan çekinmeyin. Sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız.